Kendisi bir suikast sonucu öldürüldü. Mektubatçı diye bilinir. Ali Bayram Öztürk hocam. Hocam bir konuşmasında şöyle demişti. İmam-ı Rabbani Kuddüse Sırruh'un dediği gibi Muhammed eşittir Allah. Gerçekten hocam bu tür söylemler mektubatta var mı hocam? Yani bunlar habire neşrediliyor, gazetelerde neşrediliyor.
Mektubatın her yerinde yok ama okutup butup bas. Mektubat. Mektubat şey be. Bizim Cübbeli Ahmet Hoca konuşma yapıyor ya.
Evet hocam.
Aynen o stilde. Aynen o stilde. Yaş kuru nedir, sahih midir, değil midir? Hiç o taraflı değil onlar. İşte şöyledir, böyledir, filandır, filandır. Her şeyi söylüyor yani. Mektubat böyledir.
Şimdi hocam yeri geldiği zaman güzel şeyler var.
Yani şimdi bak mesela diyor ki göya, göya şeyi övüyor. Sahabileri övüyor. Fakat sahabileri övürken, överken de zımnen böyle bir şey ya. Muaviye'yi övüyor. Diyor ki Muaviye'nin bindiği atın burnundan çıkan duman yüz tane Ömer bin Abdülaziz'den daha hayırlıdır. Ömer bin Abdülaziz tabi'i göya, o sahabi göya. Ya bu ne mantık ya?
Aslında
Yani bindiği at. Ya bindiği at attır. Kim binerse binsin. At insanların şerefli olur mu ya o? Ne mantıktır bu?
olamaz, olamaz.
Ha bunların aklı böyle. Ha ne Rabbani. Ne? Ya aklı mantığı olan böyle bir şey söyler mi? Bindiği at. At da değil, atın burnundan çıkan duman. Ne bu? Ah bunlar. Bunlarda akıl ve muhakeme diye bir şey yoktur. Yani bunlar kafası böyle. Bunların muhakemesi zaten tasavvuf nedir? İnsanın muhakemesini Allah bullak ediyor. A ondan sonra zaten insan bitiyor.
Hocam tasavvuf.